Bana güven. Ben o günden beri seni arıyorum. Sana aşık olmasam kolyeni neden saklayayım bu kadar?
Bana nasıl aşık olabilirsin ki? Yani beni tanımıyorsun bile.
İnsan tanıyıp da aşık olmaz ki. İnsan önce aşık olur. Sonra tanır. Ben sana aşık oldum. Şimdi de tanımak istiyorum.
Ben aşka inanmıyorum Savaş. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Kolyen.
Niye paketledin?
Açsana.
Bu benim meleğim değil.
Evet. Bu benim meleğim. Senin için.
Bunu kabul edeceğimi mi sanıyorsun? Ben kendi meleğimi istiyorum.
O benim uğurum oldu artık Yasemin. Onu sana veremem.
İyi senin olsun o zaman. Ben babamın hatırasını kalbimde taşıyorum nasıl olsa. Dilerim sana gerçekten uğur getirir. İyi akşamlar.